Merhaba arkadaşlar, im Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Legends of Chess turnuvasında oynanmış olan Magnus Carlsen'le Vasyl Ivanchuk maçını inceleyeceğiz. Bu maçın ilginç tarafı gerçekten maçta inanılmaz hatalar oldu ve inanılmaz gitgelli bir maç oldu. Bu yüzden de bu maçı tercih ettim. Daha fazla laf uzatmadan maça geçelim. Beyazlarda Magnus, siyahlarda Ivanchuk oynuyor. D4, at F6, C4, E6, at F3, G4 şah, at D2 ve kısa rok. Bu varyanta Bogo Hint deniliyor normal şartlarda ve genelde siyahların da yapması gereken şey bir yerde D5 sürüp, biliyorsunuz hani açılışta genel amacımız merkez kareleri ele geçirmek. D5 sürerek merkez karelere bir aktiflik sağlaması ve devamında pozisyonda belki B6, fil B7, at D7 gibi hamlelerle yavaş yavaş konumunu geliştirmeye çalışması. Beyazlar da genelde bu tarz pozisyonlarda G3, fil G2 rok hamlelerini tercih ediyor ve ortaya biraz eşit ama genelde beyazların çifte şanslı elde ettiği bir pozisyon oluyor. Fakat burada roktan sonra Magnus A3 oynamayı tercih ediyor ve bu A3 ana varyant. A3'ten sonra Ivanchuk file dönüyor. E4, D6 ve file 2, at F D7. Öncelikle bir şey göstermek istiyorum. Şu E4 varyantında Ivanchuk D6'yı tercih etti. Ancak burada D5 gibi ilginç bir hamle de var. Bu da çok fazla oynanıyor. Hatta bu pozisyonda yaklaşık 600'den fazla maç olması lazım. Burada beyazlar E5 sürüyor. Siyahlar at F7'ye döndükten sonra da D3 gelip hani birazcık siyahlar merkeze C5 tarzı bir hamle yaparak merkeze saldırı amaçlı oynuyor. Beyazların da amacı genelde buradaki şah kanadında olan fil D3'te olduğundan dolayı H4, fil H7, at G5 tarzı manevralarla konuma devam ediyor. Zaten burada ana varyant H4. Ancak bu varyanta girersek bayağı uzayacağı için bunu şimdilik göstermiyorum. Ancak isterseniz buradan gelip inceleyebilirsiniz. E4'ten sonra D6, fil E2, at F D7 ve bu hamlenin amacı tahtada E5 sürmek diye düşünmüştüm ben çünkü çok iyi bilmiyorum bu pozisyonu. Fakat at F7'den sonra da Magnus at B1 geldiği zaman bunun bir nevi bir manevra olduğunu fark ettim. Siyahlar at F7 gelip E5 sürmek istiyor. Beyazlar da madem rakip atımı geri döndü, ben de atımı D2 yerine daha iyi bir kare olan C3'ten oyuna sokuyorum. Ve at B1 dönüyor. At B1'den sonra da D5 oynanıyor. D5'ten sonra at C3. D5'e burada eğer C D5 ya da E D5 kırılsaydı siyahlar E D5 kıracaktı. C D5'ten sonra da pozisyonda at F6 ya da at B6 hamlesinden sonra D5 piyonu geri alınacaktı. Yani beyazların fena olmadığı bir pozisyon ancak bunun yerine beyazlar at C3 oynamayı tercih etmiş. At C3'ten sonra D4, at E4 ve burada Ivanchuk at F6 hamlesini yapıyor. Aslında pozisyona baktığımız zaman birazcık Fransız andırıyor. Siyahların da fikri at B D7, B6, fil B7 ve C5 sürmek. Beyazları bunun karşılığında o da şah kanadına doğru bir atak atak yapmayı tercih ediyor. Bu yüzden de vezir C2 oynuyor. Artık şu an beyazların at G5 gelmek ve maçta da böyle oldu zaten. At B D7, at E G5, C5, fil E3 ve vezir A5 şah. Bu pozisyona baktığımız zaman beyazların birkaç tane hamlesi var gördüğünüz gibi. Vezir D2, vezir C3, fil D2, at D2. Fakat Magnus bu pozisyonda garip bir şekilde rokunun bozulmasını tercih ediyor ve taşları daha rahat geliştirmek ya da atağı daha fazla çabalamak için sanırım, pek anlayamadım ben. Şah F1 hamlesini tercih ediyor. Fakat bu hamleden sonra beyazlar roku bozuluyor. Tahtada eğer siyahlar güzel bir atakla pozisyonu devam ettirebilirse pozisyonda siyahlar için ufak bir sıkıntı olmayacak. Bunun için bu vezir A5 şah F1'den sonra sonuçta biz buradan şah çektik. Rakibimizin roku bozuldu. Bizim artık vezirle işimiz bitti diye düşünen Ivanchuk vezir C7 geri dönüyor ve tahtada basitçe B6 sürmek istiyor. Bu pozisyonda Magnus da kale D1 tercih ediyor. B6 ve at E5. Burada diyeceksiniz ki bir tane boşta piyon yok mu? Evet, boşta piyon var. Peki Magnus ne düşündü? Cidden bilmiyoruz ve at E5, D5, vezir E5'ten sonra Magnus piyon kaybediyor. Ve burada fil F3 geliyor. Kale B8'den sonra da H4 sürüyor. Tabii ki bu pozisyonda devamını Ivanchuk yavaş yavaş rahat rahat kazansa maçın pek değeri olmazdı. Fakat ilerleyen pozisyonlarda gerçekten çok ilginç bir şekilde neler olduğunu göreceksiniz. Spoiler vermek de istemiyorum. H4'ten sonra vezir C7 ve kale H3. Madem ben rokum bozuldu, bir tane piyon geleyim, taşlarımı oyuna hızlı bir şekilde sokayım ve rakibime atak yapmaya devam edeyim diye düşünen Magnus burada kale H3 geliyor. Bu hamleden anladığım kadarıyla bir H1'de kale bir iş yapmıyor. Belki kale 3'ten sonra beyazlar kale G3, H5, H6 gibi fikirlerle rakibine saldırmak isteyebilir. Fakat Ivanchuk asla istifini bozmuyor ve fil B'ye oynuyor. Diyor ki ben zaten piyon öndeyim. Tahtada bir tane taş değişsem benim için güzel bir şey. Ve fil B'ye gelerek hem filleri değişmek istiyor hem de çalışmayan taşını oyuna sokuyor. Gayet de mantıklı bir plan bence. Fil B7'den sonra kale E1, kale B D8, fil B7, vezir B7 ve fil D2. Bu pozisyonda Ivanchuk düşünüyor, düşünüyor. Diyor ki bu at artık burada çok fazla durdu. Bu atı artık buradan kaldırmamız gerekiyor. Bu yüzden de H6 hamlesini tercih ediyor. Bu H6 hamlesinden sonra da şimdi baktığımız zaman yani tahtada bu atı kaçmamız lazım. Doğru mu? Çünkü rakibimiz atımızı istiyor. Fakat Magnus hiç oralı olmuyor ve G5'teki atı bırakarak fil C3 geliyor. Peki burada ne olurdu rakibimiz HG5 kırsaydı? Beyazlar basitçe HG5 alırdı ve devamında kale H3'te vezir C2'de ortak H7 karesine baktığı için kareyi kontrol eden taş F6'daki at olduğu için bu ata güzel bir saldırı oluyordu ve maalesef de bu pozisyon kayıp oluyordu. Bu yüzden de o atı alamıyor Ivanchuk. Fil C3'ten sonra da Ivanchuk diyor ben de taşlarımı geliştireceğim diyor. Kale F8 geliyor. Şimdi diyebilirsiniz ki burada vezir de H7'ye bakıyor, at da bakıyor. Az önce böyle söyledim. Bunu koruyan F6. Bu atı ortadan kalsak olmaz mı? Tabii ki olur. Fakat nasıl devam ediyor bakalım. Fil F6, fil F6. Eğer vezir H7 gelirseniz siyahlar basitçe şah F8 oynuyor. Ve burada at E4 en iyi hamle. Bu da işte biraz yani devamlı fil B2'den sonra siyahlar aslında atak altında olmuyor. Fakat size şey göstereyim. Mesela atıyorum şah çekerse ne olur vezir H8'den.
Bu tarz pozisyonlarda basitçe siyahlar şah E7 oynuyor. H8'deki istiyor. H7'ye falan geldiğimiz zaman da basitçe H5'ten sonra at önde kalıyoruz. Yani at kazanıyoruz ve fil önde kalıyoruz. Bu pozisyonda en ufak bir sıkıntı olmuyor. Ve burada fil C3'ten sonra kale F8 oynanıyor. Şah G1 geliniyor. Ve devamında artık Ivanchuk diyor ki ben bu kaleleri D'de çiftleyeyim. Bu yüzden de kale D7 hamlesini tercih ediyor. Kale D7'den sonra beyazlar at F3 dönüyor. At F3'ten sonra beyazların tehdidi at E5'e gelmek. Ivanchuk da diyor ki ben bu attan rahatsız oldum. Beni çok rahatsız etti. Bu yüzden filimi D6'ya geliyorum. At E5 geldiği zaman da fil E5 kırıyorum. Fil E5'ten sonra artık pozisyonda baktığımız zaman tertemiz bir piyon öndeyim. Gerçekten de öyle. Ve devamında kale D8 gelip kaleleri D6'na çiftliyor. Magnus da kale artık D2'ye inmesin ve bana ataklar böyle kale D2 at E4 sert gelmesin diye pozisyonda fil C3 hamlesini yapıp D2 karesini kontrol etmeyi tercih ediyor. Fil C3'ten sonra siyahlar burada vezir C7 oynuyor. Vezir C1 ve çok güzel bir hamle var burada. Dilerseniz birazcık düşünebilirsiniz. Kalelerimiz D altında olduğu için ve rakibimizin D1 karesini kontrol eden iki tane taşı olduğu için bir tane taşı ortadan kaldırmak adına at E4 geliyor burada Ivanchuk. At E4'ten sonra fikrimiz bu atla bu fili alıp artık tertemiz piyonunda kalmak. Diyeceksiniz ki bu atı alırsa ne olur? Bu atı aldığınız zaman kale D1 şahtan sonra ver şah ver vezir diyor ve D1 karesini D8'deki kale kontrol ettiğinden dolayı beyazlar burada vezir kaybediyor. At E4 ve burada artık beyazlar kale F3 oynamayı tercih ediyor. At C3, vezir C3, kale D4. Bu pozisyona baktığımız zaman siyahlar net piyon önünde, taşlarımız çok aktif ve cidden Magnus'u çocuk gibi çok iyi pozisyonda oynuyor oynuyor devam ediyor. Fakat yapacak bir şey yok. G3 oynuyor, kale 8 D7, B3 ve vezir C6. Buradaki pozisyonda artık siyahların hiçbir sorunu yok ve yavaş yavaş pozisyonu geliştirmesi lazım. Ama nasıl? Bunu da bize Ivanchuk burada göstersin. Kale F3, A5, A4 ve vezir D6. Gördüğünüz gibi D6'ında 3 tane taşımızı burayı komple ele geçirdik. Ve amacımız yavaş yavaş pozisyonumuzu geliştirmek. Burada beyazlar vezir C2 geldiği zaman vezir C6 oynuyor, bir tane bekleme hamlesi yapıyor. Ve vezir E2'den sonra kale 7 D6 yapıyor. Ivanchuk burada, yani şöyle söyleyeyim, bu yapılan hamlelerin hepsinde bir amaç aramak zorunda değiliz. Ve genelde bu tarz pozisyonlarda eğer varsa, eğer pozisyondaki üstünlük kalıcı bir üstünlükse tahtadaki taşların fikri hemen oynamak zorunda değiliz. Sonuçta internette bir dakikalık maç yapmıyoruz. Bu yüzden burada çok rahat bir şekilde Ivanchuk taşlarını kurmaya devam ediyor ve bekliyor. Güzel, doğru anı bekliyor. Vezir H5, vezir D7, vezir F3, D8, H2, D2 ve kale 2. Burada bir tane çok güzel bir laf var. Kazanmak isteyen taraf kalelerden bir tanesini değişmelidir. Ve bu yüzden de hemen kale 2 alıyor. Vezir E2'den sonra da kale D2 iniyor. Vezir E1'e de H5 yapıyor. Ve pozisyonumuz artık biraz daha gelişmeye başladı. Taşlarımız daha da aktif oldu. Beyazlar burada kale F3 gelince G6 oynuyor. Vezir E4, kale D4, vezir B7, kale D7, vezir C6 ve şah G7.
Beyazlar da burada beklemeye devam edip şah G2 oynuyor. Burada kale D6 oynanıyor ve kale D6'dan sonra beyazlar burada vezir B7 tercih ediyor. Vezir B7'ye, vezir D7, vezir E4'e artık burada ilk piyonu sürülüyor. Unutmayın, piyon sürdüğümüz zaman normal düşündüğümüzden daha fazla düşünmeliyiz. Neden? Çünkü piyonlar geriye gidemediğinden dolayı artık o yapılan hamle geri alınamayacaktır. Buradaki F6 hamlesi aslında böyle bir hamle. Birazcık düşünmemiz lazım bu hamleyi yaparken. Amacımız ne? E5 sürmek. Tamam, çok güzel. Ve devamında yavaş yavaş pozisyonu değiştirmek. Fakat beyazlar eğer G4 sürebilirse ilerleyen pozisyonlarda bize bir tahtada sıkıntı yaratabilir. Fakat problem yok. Kale 3, E5, H2 ve kale D2. Ve F2, kale 2 gelip bunu tutmaya çalışıyor. Ve kaleleri burada kesmememiz lazım çünkü bizim kalemiz rakibin kalesinden daha aktif. Bu yüzden kale D4 geliyoruz. Vezir A8, kale D3 ve kale B2. Magnus artık tam pasif durumdayken cidden Ivanchuk'tan mükemmel bir atağa devam etmek için F5 hamlesi, F5'ten sonra vezir B8, vezir D6, vezirleri kesmek mantıklı çünkü kalemiz rakibin kalesinden daha aktif olduğunu az önce söylemiştik. Vezir D6'ya vezir B7 şah, şah H6, vezir C8, gördüğünüz gibi H8'den mat istiyor. Bunu engellemek için de vezir F6 hamlesi çok güzel bir hamle. Vezir F6'ya vezir C7, F4, kale 2 ve F3, F3, E4. Şimdi konuma baktığımız zaman artık siyah pozisyonu mükemmel ve kazancı yakın. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Beyazlar vezir B8 geliyor. Burada Ivanchuk kale B3 alıyor. Magnus burada vezir E8 geliyor ve artık gördüğünüz gibi iki tane piyon geri. Burada çok güzel bir şekilde maçı hemen kazanabiliyordu. Eğer burada siyahlar kale G3 alsaydı tehdidimiz vezir H4 alıp mat etmek. Şah G3 alındığı zaman da vezir F3 şah, şah H2'de vezir E2 kaleyi tempo ile aldığımız için 3 tane piyona geçebiliyorduk. Ancak zaman sıkışması olduğundan dolayı Ivanchuk bunu gözden kaçırdı. Vezir E8'e E3 hamlesini yaptı. Ve burada beyazlarla Magnus şah G2 geldi. Kale C3 ve kale 3. Ve pozisyonunda bir anda bir hata sonucunda şöyle bir sıkıntı oldu. Artık tahtada konum karışıyor. Çünkü kale 3'e kale C4 aldığı zaman beyazlar burada kale F3 oynayabiliyor. Ve siyahlar vezir G7 geldiği zaman tahtada basitçe kale F8'den sonra maç kayıp oluyor. Ivanchuk'tan inanılmaz bir hata geliyor burada. Fakat işin ilginç tarafı kale F8'den sonra ne olduğunu sorabilirsiniz. Ben burada kale 8 şah çekip rakibi mat etmek istiyorum. Ve bunu kesmek için rakibimiz eğer şah 7 gelirse beyazlar kale F7 gelip bu şekilde açmazı alıyor ve siyahlar veziri kaybediyor. Kale F8'den sonra eğer vezir B2 şah çekerseniz de şah 3'e saklıyor ve pozisyonda en ufak bir sıkıntı yok ve maçı Carlsen kazanıyor normal şartlarda. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Magnus bu hamleyi kaçırıyor ve kale F3'ten sonra vezir G7'ye vezir E3 şah çekiyor. Ve burada siyahlarla Ivanchuk şah 7 geldiği zaman Magnus bir daha vezir E6 gidiyor ve kale F7 gelip yine vezirini almak istiyor. Bu sefer de Ivanchuk tahtadaki tek beraber yapan hamle vezir D4 olmasına rağmen Ivanchuk burada vezir D4'ü görmüyor ve kale C2 şah çekiyor. Kale C2'den sonra şah H3'e, şah H6 pozisyonunda eğer beyazlar vezir E3 şahtan sonra şah H7'ye vezir E8 ve şah H6'ya kale F8 gelseydi maç burada kayıp olacaktı ve cidden yine Ivanchuk bir şey yapamayacaktı. Magnus bunu bir daha görmüyor ve bu pozisyonda vezir E3 şah geri çekiyor ve şah H7'yi akıl almaz bir şekilde burada vezir B3 gelip ver kaleyi Ver kale F7 diyor. Ancak garip olan şey şu. Burada tahtada direkt matı uyuyor Carlsen. Dilerseniz birazcık düşünebilirsiniz. Düşünmek istemeyen arkadaşlarımız için de vezir D7 şahtan sonra maalesef pozisyonda mata çare yok. Çünkü eğer G4 sürerseniz vezir G4'ten sonra mat oluyor. Vezir E6 gelirseniz de vezir E6 aldıktan sonra basitçe mat ediyorum ve pozisyonda mat oluyor. Şah hiçbir yere kaçamıyor. Çünkü kale C2 de burayı koruyor. Evet arkadaşlar, cidden çok ilginç bir maçtı. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bize destek olmak isterseniz çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar 14.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.